Sayın Bayım,
<laughs> Hayırdır?
Kişilik sayın bayım, en önemlisi budur işte. İnsanın kişiliği bir kaya gibi sağlam olmalıdır. Çünkü her şey onun üzerine bina edilir. Turgenyev. Konumuz kişilik.
Konumuz kişilik. Şimdi kişiliğin kaya gibi sağlam olması, Turgenyev burada acaba karakteri mi kastetmiş olabilir? Şaşırdım. İnan ki bunu ilk defa duydum. Çünkü kişiliğin kaya gibi sağlam ve sabit olması hemen hemen mümkün değil. Yani olmamalı da zaten. Şimdi ben kişiliği şeye benzetirim hep.
Pardon, zaten kişilikle karakter sanki birbirine karışık gibi mi?
Ya felsefede olsun ama özellikle psikolojide, psikolojinin üzerinde durduğu iki kavram.
Hı hı.
Net bir şey, net bir şudur demek mümkün olmayan bir kavram. Ama <clears throat> kişinin davranışlarıyla ilgili olarak, yani davranış bilimlerinin soruşturduğu, felsefenin de en başından beri buna çok ilgi duyduğu bir konu. Şimdi kişilik aslında benim düşüncemde şöyle bir şey Emel. Şimdi bir mermer blok düşün. Bu doğduğumuz andan itibaren mermer bloğun üzerine onlarca usta bir şeyler yapıyorlar. İşte kazıyorlar, ediyorlar falan. Ortaya bir şey çıkıyor. Şimdi bu ortaya çıkan şey değişmez değil. Başka birisi başka bir şey yapıyor. Başka birisi başka bir şey yapıyor. Ortada sonuçta şu var. Aşkın sürekli değişen ve değişmeli bir yapı, kişilik. Bir şey söyleyeceksin.
Hayır yani o zaman kişilik şey mi? Herkes çevrenin olsun, ebeveynlerin o mermer örneğinden yola gelerek söyledim.
Onu belirleyelim birlikte. Hı hı, hı. Şimdi bak, bu bağlamda baktığımızda şunu artık sorabiliriz. Kişiliğimiz denilen bir şey var. Bir de kişilikli, kişiliksiz ayrımımız var. Burada aslında iyi kişilik, kötü kişilik diye ayırmak lazım. Kişiliksiz hiç kimse yok çünkü.
İşte orada iyi kişilik, kötü kişilik denilmiyor ki. İyi karakter, kötü karakter deniliyor.
O birbirinin içine giriyor bazen.
Hı hı,
Bu karıştırılma da olabilir, bilinçsiz de olabilir.
hı hı.
Ama daha çok bilinçsizce yapıyoruz. Yani bazen karşımızdaki insana duyduğumuz hiddetin ölçüsünde önce kişiliksiz diyoruz, hatta karaktersiz diyoruz. Karakter daha oturmuş bir yapı. Yani üzerinde Pek çok insanın <clears throat> mutabakat ettiği şeyler. Mesela nedir? Çalmayacaksın. Bu senin karakterin olmalı. Öldürmeyeceksin. Bu senin karakterin olmalı. Yani karakter özellikle Doğu felsefesinde ya da Doğu şeyinde, düşünüşünde eğilip bükülmeyen, çelik gibi sert olan şey karakter. Ama kişilik böyle bir şey değil.
O zaman kişilikte insan hem dürüst hem yalancı olabilir.
Hı hı.
Ama karakterde dürüst.
Olmamalısın.
Ya dürüst olmalısın ya da tamamıyla yalancı olmalısın.
Olmamalısın.
Arasında bir şey yok. Tam bir açabilir misin?
Şöyle söyleyeyim ben sana. Şimdi bu bağlamda baktığımızda kişilik ya da kişiliğin oluşmasını etkileyen unsurlar çok fazla. En önemli unsurlardan birisi sosyal çevremiz. Ebeveynlerimizden başlayıp işte belli bir yaşa gelinceye kadarki tüm etkileşimler bu mermer üzerine çentikler bırakıyor. Yaşadığımız coğrafya çok önemli. Mesela Akdeniz toplumu ülkelerinde yaşayan insanlarla kuzey daha soğuk ülkelerde yaşayan insanların ya da doğuda batıda yaşayan insanların kişilik özellikleri fark ediyor, değişiyor. <clears throat> Bunun yanında <clears throat> bu tam olarak ortaya konmadı ama genlerin bir etkisi var mı? Bunun yanında içgüdülerimiz çok önemli. Şimdi baktığında, her yönden baktığında şunu söylüyorsun. İnsanı oluşturan her şey kişiliğin oluşmasında da çok önemli.
Bunda alışkanlıklarımız, davranışlarımız, yeteneklerimiz, huylarımız, evet.
Hepsi, hepsi içgüdülerimiz ve bu mesela açlık içgüdüsü, cinsellik içgüdüsü.
Psikolojik durumumuz etkiler mi?
Şimdi burada gene çok sıkıntılı bir soru sordun. Psikologlar aslında ne yapmaya çalışıyor? Şimdi şeye baktığında, varoluşçu psikolojiye baktığında tamamen eğildikleri nokta burası. Yani <clears throat> insanın bozuk olan kısmının kişilik olduğunu ve bu düzeltilebilir olduğunu düşünüyorlar ki bana da sorsan evet katılırım. Neden katılırım? Mesela şu örneği vermeme izin ver lütfen. Bob Dylan der ki insan her gün yeniden doğmalı. Eğer doğamıyorsa ölmeye başlamıştır. Buradan şunu çıkartıyorum ben. Bu sözden şunu çıkartıyorum. Evet, her sabah uyandığımızda yepyeni bir şeylerle uyanabiliriz.
Yani gene varoluşumuza geleceğiz. Varoluşumuza kattığımız her şey, bu pozitif ya da negatif, her şey aslında kişiliğimize kattığımız şey. Kişiliğimiz dediğimiz ya da kişilik dediğimiz şey aslında alıp götürdüğünde işte o varoluşun seçtiği özler. Bu özler ya da bizim seçimlerimiz, bizim tercihlerimiz bizim kişilik yapımızı oluşturuyor. O zaman burada şunu sorgulamaya başlayacağız hemen. Doğru kişilik yapısını nasıl oluşturabiliriz? Çünkü toplumların istediği doğru kişilik yapısı. Burada bir miktar Budizme, Taoizme, Konfüçyüzme gitmenin çok faydası var. Çünkü bu öğretilerin hepsinin üzerinde durduğu şey işte bu gerçek kişilik yapısı. Ne var bu gerçek kişilik yapısında? Aslında bugün üç semavi dinde de olan şeylerin hemen hepsi temelde orada da var. Ulaşılmaya çalışılan yer erdemli olmadaki kasıt da aslında iyi, çok iyi kişilikli olmaya çalışmak. Yani işte Budizm'de de çalmayacaksın, iradeli olacaksın, yardımsever olacaksın. Olacaksın bildiğimiz şeyler, uzatmaya pek şey yok, mahal yok. Daha sonra şeye geldiğimizde, yani bu öğretilerden sonra şeye geldiğimizde, semavi dinlere geldiğimizde, Yahudilikte, Hristiyanlıkta ya da İslamiyet'te hep bunlar övülmüştür, hep bunlar teşvik edilmiştir. Aslında kişiliği iyi yapan şeylerin hepsini biliyoruz. Yani ta Buda'dan beri geliyorsa bu, belki de genlerimizde de var bu. Bilemiyorum, bu benim alanım değil. Belki yarın öbürsü gün bu konuda da gen bilimciler bambaşka bir yere getirecekler olayı. Ha o zaman
Ama mesela gen bilimciler, lütfen sözünü unutma. Şöyle bir şey oluyor. Mesela ikiz çocuklar, ikiz çocuk doğuyor ama kişilikleri çok farklı oluyor birbirine. Şimdi öyle olduğunda gen biraz
şimdi burada tabii şey de var hemen, bu çok geniş kapsamlı bir konu. Bir de huy ve mizaç var.
hı,
Şimdi mesela şu sözü çok kullanmaz mıyız birisi için? Aynı babasına benziyor ya da aynı annesine benziyor.
evet. Hı hı.
Burada genetik yapı olarak bu bir benzerlik var. Yoksa ailede büyürken o rolü beğenip özselleştirme mi var? Şimdi bunlar hep soru işareti. Zaten Bu nedenledir ki yüzyıllardır bu konu hep gündemdedir. Kişilik, ama bak bir tanımlama yapacaksak kişilik varoluşumuzun, burada varoluşun vermiş olduğu şey çok değerli. Özgürlük çok önemli. Varoluşumuzun özgürce seçtiği şeyler bizim kişiliğimizi oluşturuyor. Ama bu kişilik hiçbir zaman durağan değil. Yani oluştu ve bitti değil. Aynı Herakleitos'un dediği gibi, hatta Herakleitos zannederim Budizm'den etkilenmiş, Buda'dan etkilenmiş. Çünkü Buda da bunu söyler. Der ki asla aynı kalamazsınız, değişmelisiniz. Buda'nın tavsiye ettiği değişim tekamül anlamında iyiye yöneliktir. Herakleitos'un söylediği değişim hiçbir şeyin hiçbir zaman aynı kalmayacağı yöndedir. Bu yönden baktığında kişilik stabil değil.
Evet, evet, evet.
Seçimlerimiz de her an değişebilir.
Ama belirli bir yaştan sonra oturmuyor mu? O oturduğunda da bu karakter mi oluyor?
Karaktere çevirebilirsen,
Hı hı,
evet karakter oluyor. Yani <coughs> çok daha zor değişir hale geliyor. Sana katılıyorum. Çok güzel bir yere geldiği şey sohbetimiz. Kişiliklerimizin zaten en hızlı değiştiği çağ 40 yaşına kadar olan süre.
hı
Bu süreçte hem iyi anlamında hem de iyi olmayan, bak kötü demiyorum, özellikle söylemiyorum bu lafı, hem de iyi olmayan anlamında pek çok experience'lerimiz, denemelerimiz, deneylerimiz var. İşte burada bireyler bu deneylerini kendileri için gözlemleyip iyi olanları ıraya yani karaktere çevirebilirlerse tekamül devam ediyor.
hı, hı
Yani iyi gelişim devam ediyor. Ama yok bunu yapmıyor ise kötü kişilik ya da kötü karakter dediğimiz ve maalesef yüzyılımızın, üzülerek söylüyorum, yüzyılımızın en önemli sorunlarından olan bir sorun ortaya çıkıyor. <clears throat> Mesela modern felsefe bir terim buldu. Oportunist, yani değişebilen, değişen, ama bu oportunistteki değişim olumlu bir değişim değil.
hı, hı.
Yani duruma göre, oradaki kavramı kullanmak istemiyorum. Duruma göre şekil alabilen bir miktar bukalemun tarzı insanlar korkunç çoğaldı. Burada bu şeye sığmaz, bu videoya sığmaz. Bu videoya sığmaz, bunu irdeleriz gene. İnsanlar eskiden birkaç maskeyle işi götürürlerken gün içinde onlarca maske kullanıyorlar.
Ve bu maskelere o kadar çok alışıyorlar ki çıkardıkları zaman kendilerini çıplak falan zannediyorlar.
O maskeler onun kişiliği oluyor değil mi gün içinde?
Gün içinde kişilikleri.
Evet.
İşte kişilik böyle bir şey.
E peki kişilik çatışması o zaman ne oluyor? Gün içindeki o maskeler, maskeler, maskeler eve geldiğinde o maskeleri çıkartıyorsun ve kendinle bir çatışma içine giriyor musun?
O sana bağlı. Sen eğer kendini yargılayacak ya da eleştirecek olursan gün içinde istemediğin pek çok şeyi yapıyorsun.
Hı hı.
Ve onun eğer pişmanlığını, aslında sıkıntısını, pişmanlık da demeyelim, sıkıntısını duyup hissediyorsan bir düzelme şeyin var, şansın var. Bu seni en azından rahatsız etmiş. Burada en zor olan bundan hicap duyulmaması. Bunun alışkanlık haline getirilmesi. Ben şimdi kişiliksiz terimini asla kullanmıyorum biliyorsun. Kişilik bozulması,
Dağılması.
dağılması da diyebilirsin, bozulması da diyebilirsin, kişiliğin kötüleşmesi de diyebilirsin.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu terimi pek çok insan için kullanıyoruz. Burada şimdi konuşacağımız şey, bunu az çok şey yaptık, ortaya koyduk. Burada konuşacağımız şey aslında şu, böyle bir sorunumuz var. Bunun adı ister kişilik olsun, ister maskelerimiz olsun, ister davranışlarımız olsun. Toplum olarak hiçbir şey yapamıyoruz. Toplum olarak yapmış olduğumuz şeyler işte eğitim kurumları aracılığıyla bir şeyler yapılmaya çalışıyor. Ama bana sorarsan onların da hiçbir şey yaptığı yok. Yapamazlar. Fertler ancak kendileri bunu isteyebilmeli. Şimdi burada Tanrı'ya inanan varoluşçuların bakışında Tanrı'nın altında bu erdeme <clears throat> ulaşılmak istenir. Bu yol açılmıştır. Ama onların karşısında Tanrı'ya inanmayan varoluşçular ise bu sorumluluğu tamamen insanın kendisine vermiştir. Nietzsche hatta o kadar bu işi ileriye götürmüştür ki şunu dahi demiştir. Ahlak ya da erdem ya da şu bu hep uydurduğumuz şeyler. İnsanın bu tür şeylerde kendi kararıdır önemli olan. Yani insana o kadar inanmıştır Nietzsche. Eğer erdem denilen şeylere ulaşılacaksa, bunlar gerçekse ve bunlar doğruysa, Nietzsche der ki insan zaten kendisi bunları bulur ve alır.
Bence çağımızda çok şey değil.
Onu zaten bir gün istersen bir başka videoda sorgulayalım ya da konuşalım. Üstün insana giden yolda Nietzsche bunu anlatıyor aslında. Tanrı'yı öldürmesinin sebebi de bu Nietzsche'nin. İnsana o kadar önemli şeyler atfediyor ki, Şimdi geldiğimiz yüzyılda belki biraz daha beklemeye ihtiyacımız var. Bilmiyorum Nietzsche'nin üstün insanına ulaşılacak mı, ulaşılmayacak mı? Hatta Nietzsche bugünkü insan için hayvanla üstün insan arasındaki bir varlık olarak bakar. Yani bugün baktığımızda evet bak şunu soruyorum ve düşünelim. Bizi hayvandan ayıran nelerimiz kaldı yaşadığımız yüzyılda?
Hayvandan ayıran bir şeyimiz kalmadığı gibi hayvanlardan bence hayvanlar bizden, evet, çok daha onlardan çok daha vahşi, çok daha kötü olduk.
Çok daha tehlikeli olduk. Çok daha tehlikeli. Buradan şeye girmeyelim, dağıtmamak için ideolojilere girmeyelim, izimlere girmeyelim, <clears throat> kapitalizme girmeyelim, sosyalizme girmeyelim.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Hepsi bir şeyi ihmal etti. Bak bu izimlerinin hepsinin ihmal ettiği bir şey var. İnsan fert, seçici ve kendisi seçmek istiyor. Şunu yapmadı <clears throat> toplum bilimciler, siyasetçiler <clears throat> ya da din adamları şunu yapmadı. Bak bunlar doğru, belki yüzlerce. Bak bunlar da doğru olmayan, belki o da yüzlerce. Sen bunları idrak et ve kendin seç demedi Ferde. Ferde hep bir kıyafet biçti. İyiler iyiyi anlatmaya çalıştı, kötüler kötülüğü anlatmaya çalıştı. Bazen bu karma karışık oldu. Ve fertlerde korkunç bir karmaşa yarattı bu. Şimdi bir tarafta bakıyorsun, hırsızlık kötü. Ama bir tarafta yüzünü dönüp baktığında aa, hırsızlık çok da kötü bir şey değil. Eğer aklı başında yapabilirsen sana korkunç refah ferah falan sağlıyor. Bir tarafta bakıyorsun adam öldürmek günah. Ya öteki tarafta bakıyorsun diyorsun ki ya bunu da mı öldürmek günah? Yani tüm değerleri göreceli hale getirdi. Son 50 yılda tüm değerleri göreceli hale getirdi. Bir yerde iyi olan şey başka bir yerde kötü olabiliyor. İşte bu yaklaşım ya da bu durum kişilikleri de aynı hale getirdi. Kişilikler Temeli oluşturamıyor artık. Karakteri oluşturamıyor. Yani sabit, eğilmez, yıkılmaz, kırılmaz o karakteri oluşturamıyor. Yani bugün zannediyorum pek az fert şunu söyleyebilir. Hiçbir şartta ne olursa olsun ben şunu yapmam.
Diyemez.
Yapmam.
Bence kimse çok sağlam bir karaktere sahip değil, kişiliğe sahip değil.
Bak sesle ilgili sorun var, yüksek konuş. Ama bunun sebebi
Çünkü çok menfaat dünyası olduğu için her şeyimiz menfaat üzerine.
şimdi bir tek
Başkaları için.
menfaate mi bırakalım bu işi? Şimdi bir tek menfaat olsa bu işi değiştirmek, aslında bu işi düzeltmek çok kolay olurdu. Emel bak ne olursun hep beraber düşünelim ya. <clears throat> Tüm her şey, bak tüm her şey öylesine değiştirildi ki fertlerin, yani bizlerin, yani benim aklım karma karışık. Bak aklım karma karışık. Çok basit bir örnek ya bu. Çok basit bir örnek. Eğer ben bir adamı sevmişsem o adam ne yapsa hoş görür hale gelmişim. Yani semavi dinlerdeki o adil olacaksın kavramı, ki bunu hep söylüyorum, bu sadece adliyelerdeki adalet değil, toplum içindeki her ilişkide adil olacaksın kavramı, baban dahi olsa, en yakının dahi olsa adil olacaksın kavramı yerle bir edildi.
Hı hı. Annem babam bile olsa.
Ha bu bir tek bizde değil ama. Dünyanın her yerinde böyle. Ben şunu soruyorum ya, Amerikan toplumu Trump gibi bir adamı nasıl başkan seçebildi?
Biden bugün bir açıklama yapmış. <clears throat> Ben evet kapitalizmciyimdir ama bu kadarı da fazla demiş.
Herkese fazla geliyor artık. Kapitalizm artık herkese fazla geliyor. İnan bana bu Elon Musk'a da fazla geliyor artık.
O yok o, evet.
O bir yer bulacak. O arayıp durur. <laughs> Sen de dünyadan uzak.
Dünyadan uzak.
Herhalde o da kapitalizmden bıktı. Mars'ta yalnız yaşayacak falan. Ama şimdi çok güzel nükte oldu bu. Ama şunu söyleyeyim ben gerçekten sana şunu söyleyeyim. Elon Musk'ın düşündüğü kadar var. Yani o kadar
Biden'ın.
yok yok Elon Musk gitmiyor mu Mars'a?
Evet.
Ya adam sıkıldı, kaçacak.
Yok.
Gidecek, insanlardan sıkıldı.
Ona
İlişkilerden sıkıldı. Düşün, seninle benim işte bir mütevazi kitap evi var. Ve buranın sosyal etkileşimi bizi o kadar yordu. Elon Musk günde 1000 kişiyle herhalde telefon görüşmesi falan yapıyor. Yakında kendisi alıp çantayı gidecek.
anladım.
Ama bu nükteden sonra şunu söyleyeyim. Hepimiz aynı durumdayız.
Çıkışı var mı bunun? Var. Çıkışı var. Onu istersen bir sonraki videoda düşündüklerimizi ya da seninle benim son 3 senede yapmaya çalıştıklarımızı dostlarla paylaşalım. Bir çıkışı var. O çıkışı hissetmeye başladığında, bunun evet bir çıkış olduğunu benimsediğinde uzunca bir süreç bu. Ama kendine yeniden kavuşma şansın var.
Evet.
Şunu söyleyebiliyorsam bunu özellikle ve ehemmiyetle söylüyorum. Ben kendimi kaybettim diyor isen ve bunun farkında isen aradığında çok kolay buluyorsun. Ama önce şunu söyleyeceksin: ben kendimi kaybettim. Ondan sonra nelerin kaybettirdi seni, neler yüzünden kendini kaybettin, oturur uzun uzun o varoluşçu filozofların söylediği gibi varlığımızı, varoluşumuzu sorgularız. Bir yere de varırız. Ha, ben bundan memnunum ki bana sorarsan galiba %90'a yakını bugün coğrafyalarda yaşayan insanların %90'a yakını bu sistemin bir parçası olmuştur artık.
Konformist.
Katılıyorum sana, birebir katılıyorum. Konformist ve bu alışkın oldukları konfordan asla vazgeçemiyorlar ve kaybetmek istemiyorlar.
Asla ve asla. Evet. Canları pahasına, ömürleri pahasına, mutlulukları, huzurları pahasına asla. Konforum yerinde olsun yani o şey.
Ama insanlar kendilerini kaybettiler artık. Yani o zaman şunu söylemeyecekler ya ben, çünkü bunun hepsinin sonu mutluluk, sevgi, erdem, fazilet, inanıyorsan cennet, saygı, adalet.
Hı hı. Saygı, saygı.
Bak bu kavramların hepsi insanın kişiliğinin temelleri.
Evet.
İşte sentezimiz olsun yavaş yavaş. İşte bak bu saydığımız şeyler, mutluluk, keyif, eğlence, doğruluk, adalet, ikisi iç içe zaten. Ahlak, ahlak derken o baskın dini ahlak değil, bir de toplumun ahlakı var, toplumsal ahlak var. İşte tüm bunları doğru, gene burada şahsın kendisi önemli. Benim doğrum dediğinde evet kişiliğin oluşmaya başlıyor. Ve bu o bahsettiğimiz gençlik sürecinden 40'lı 50'li yaşlara geldiğinde artık karakterin oluyor.
Ve bugün
Yani orada da zaten ya karaktersiz ya karakterli oluyorsun. Çünkü onun
karaktersiz değil, iyi karakterli, kötü karakterli.
doğru dediği şey başkalarına göre bana göre doğru değildir mesela. Öyle bir karakter oluşturacak ama benim karakterimle zıt olacak.
Bak, o zaman konuşmamızın bir bölümünde şunu söyledim. Aslında hepimiz doğrunun, iyinin, erdemin, faziletin ne olduğunu biliyoruz.
İşimize gelmiyor değil mi?
İşimize gelmiyor birader.
Evet, evet, evet,
Yani bunu niye şey yapıp eğip büyüp felsefi koca koca laflarla anlatalım ki?
evet.
İşimize gelmiyor. Yani şimdi Peygamber Efendimizin şu sözü, sadece bunu yap, iş tamam. Komşunu açken sen tok uyuma. <clears throat> Sadece bunu yap.
Ama bizdeki şey şu anda değişti. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın.
Yaşıyor zaten.
Makyavelist olduk.
Yaşıyor zaten hemen. Yani toplumun içinde korkunç yılanlar türettik.
Evet.
Bak, korkunç yılanlar türettik. Yeni çıkan yasa nedeniyle pek bir şey söylemek istemiyorum. Özellikle son dönemde bu bozulma had safhaya çıktı. Şimdi böyle bir durumda her insanın potansiyelinde, her insanın yapısında bu enerji var. Sen yaparsın da ben yapamam mı? Enerjisi her insanda var. Şöyle tamamlayacağım. Bir rahmet verelim Turgut Özal'a. Benim memurum işini bilir dedi. Ondan sonra dedi ki ben bilmem bu şimdi darbe anayasası derler. 82 anayasasına değiştireceğiz, değiştireceğiz derler.
Hı hı.
Yani onun değişmeyen ilk 4 maddesi, geri kalan her şey değişti. Değişecek ortada anayasa da yok. Bir keresinde de gene dedi ki anayasayı bir kere delmekte bir şey olmaz. Anayasa delik deşik oldu. Şöyle bitireyim mi? Maalesef her zaman balık baştan kokuyor.
Tuz koktu.
Bu sefer biraz fazla koktu. Selam, sevgi, saygı.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kal.